Merhaba arkadaşlar, Mersin Özoğlu Fidancılık'tayım. Dikenler Tacı cennetindeyim arkadaşlar. Şimdi size envai çeşit dikenler tacı göstereceğim. Çok büyük boylarda da var. Şöyle girişte birkaç tanesini göstereyim ve sırayla ilerleyeceğiz. Özellikle Tayland millilerini bulamıyoruz diyenlere Mersin Tömük'te Özoğlu Fidancılık. Şimdi şuradan begonvillerle başlayalım. Bakar mısınız? Envai çeşit güzellikler. Hemen çevre yolunun yanında arkadaşlar. Bu nedenle birazcık bu kısımda gürültü olabilir. Ama ilerleyen tezgahlarda bu gürültü azalacak. Şöyle sarılar arkadaşlar. Küçükler yüz elli, büyükler dört yüz lira. Ama kocaman kocaman güzellikler şöyle sizlere göstereyim. Bunlar Tayland millisi. Yanında eğer pembe, kırmızı farklı renk çiçekler varsa çiçek tozlarından polenleşiyor. Polenleştikten sonra arkadaşlar tozlaşıyor ve farklı renkler ortaya çıkıyor. Bakın sarıların içerisinde pembeler, ebruliler oluşmuş. Bunun tamamen sinekler, yine arılar, tozlaşmayla, rüzgarla bu şekilde farklı hibrit türler ortaya çıkıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Kocaman kocaman Tayland millileri. Ben buradan alıyorum arkadaşlar. Yıllardır buraya uğramadan geçmem. En sevdiğim çiçekçilerden, memleketimin, Mersin'in en sevdiğim çiçekçisi daha doğrusu. Çok sık uğrarım. Şöyle göstereyim. Her Mersin'e giriş çıkışla mutlaka bu fidancıya uğruyorum. Şu şekilde güzellikleri göstereyim bakın. Pembeli, kırmızılı, ebruli tonlar oluşmuş. Şöyle birçok sarılar burada var. Şimdi şuradaki kırmızılara bakalım arkadaşlar. Bu kocaman güzellik beş yüz liraymış. Bakar mısınız güzelliğine? Bundan benim var, almayacağım. Bu kadar büyük boylar normalde gelmez ama burada bulunuyor arkadaşlar. Çok büyük boylar, bunlar yılların emeği. Kaç yıllık bitkiler, küçücük fideler satılıyor biliyorsunuz iki yüz liraya. Şöyle kocaman bakın dalı budağı harika görünüyor. altı yüz lira bu güzellik. Bakar mısınız şunun güzelliğine, maşallah subhanallah, hayran kaldım. Çok fazla soruluyor, dikenler taşlarını bulamıyoruz, Tayland millisini bulamıyoruz diye. Şu arka kısmında da göstereceğim. Her yerde güzel dikenler tacı var. Arkadaşlar bunlar da kırmızıların e, Tayland millisi, kırmızı ve pembe türlerin. Bakın çok güzel. Bu güzelliklerden de bende var. Şöyle yeşil olarak çiçek başlar. Sonrasında kırmızıya ya da pembeye, ana rengi neyse ona döner. Arada sarılar da buraya konulmuş. Şöyle farklı güzelliklerde dikenler tacı, bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Maşallah subhanallah, harika güzellikler. Arkada da çok güzel pembeleri görüyorum. Şu güzelliğe bir bakalım arkadaşlar. Şunun çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım sen çok güzelsin maşallah. Arkadaşlar bin liraymış bu güzellik. Ama çok büyük, yerinden kımıldamıyor. Muhtemelen boyu da yetmiş beş santim kadar var. Şöyle göstereyim. Bakın büyüklüğünü göstereyim size. Çok büyük.
Çok güzel bir dikenler tacı, Tayland billisi ama sağlıklı, güneşi bol alıyor. Yerini de besini de sevmiş. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Dikenler tacı son zamanların hepimizin favorisi arkadaşlar. Artık vazgeçilmez çiçeklerimizden, çünkü yazın asla bana mısın demiyor. Yazın hiçbir şekilde zarar görmüyor. Çok mutlu büyüyor. Bu güzelliği de şöyle sizlere göstereyim. Yazın e, sıcaklarda ben mutluyum diyen çiçek dikenler tacı. Alın, yetiştirin. Bu da çok büyük. Bunu da elimle size göstereyim. Bakar mısınız çiçeklerinin güzelliğine? Allah'ım çok güzeller. Şöyle arkadaşlar, sardunyalar dinlenmeye geçmişler yetmiş beş liradan. Bu güzellikler sizlere. Başka neler varmış? Şöyle sırayla ilerleyelim. Bakın. Nar kırmızısı harika görünüyor. Şöyle pembelerin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar çok güzel bunlar. Çok güzel. Muhteşem görünüyor. Maşallah, subhanallah. Şöyle de minik dikenler açan yerlisinden var arkadaşlar. Yerli türde var. Şu arkada pembenin bir tonu daha var. Onu da göstereyim size. Şöyle buz çiçeği de burada. Bakın. Şunun, şunun aynısından bir tane almıştım ben. Biraz daha küçüktü sanki. Şöyle göstereyim. Onu da büyütmeye çalışıyorum. Şöyle şu pembenin güzelliğine bakın. Bakın çok güzeller. Muhteşem görünüyorlar. Burada sakız sardunyalar yazın bol çiçekli görürüz. Sakız sardunyaların güzelliğine de göstereyim. Yine kerbera var arkadaşlar. Şöyle güzelliklerine bakar mısınız? Mine çiçekleri, mandavillalar, Şükriye Hanım sardunyası var arkada. Arkadaşlar şöyle ceylan gözleri, cananlar, leş kaktüsler, muhteşemler. Hoyalar var. Mini güller seksen beş liraymış. Burası Özoğlu Fidancılık arkadaşlar. Tömük'te, Mersin Tömük'te. Ee, Çeşmeli otobanına çok yakın. Arkada da, da mandavillaların farklı boylarını görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuşlar. Yine şöyle birçok bahçe peyzajına kullanacağınız ağaçlar, fideler, fidanlar var. Şöyle de örtücü türleri görelim. Şu kısımda sukulent türleri on beş liraymış arkadaşlar. Şu güzellikler sadece on beş lira. Pollux'un güzelliğine bakar mısınız? Yavrulamış da muhteşem görünüyor. Güneşin altında esintiyle muhteşem büyümüş. Difenbahyaları görüyoruz. Şöyle zeze bitkisi, zambiya. Şuradaki sukulentleri de göstereyim sizlere. Bakın çok güzeller. Şöyle yaprak güzellerinin çeşitleri var. Bunların fiyatını göremedim. Farklı renkler var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle Itırlar var. Şöyle şeker begonyalar askılı saksıda. Şeker gibi güzellikler. İlerleyelim bakalım neler varmış. Arkadaşlar arkada e, meyve ağaçları, fidanlar, fidanlar hepsi şu arka kısımda. Şurada yine gördüğünüz gibi begonviller var. Burada yukalar var. Şurada kılıç çiçekleri var. Şu kısımdan göstereyim çiçekleri. Bahar ayında burası görünmüyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde çiçeklerle kaplı oluyor. Şimdi yaz döneminde sıcağa dayanan bitkiler kalıyor. Mersin'in sıcağı da malum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım çok güzel. Kocaman kocaman boyları. Karanfiller kırk liraymış arkadaşlar. Mandavillalar, bu büyük mandavillalar üç yüz liraymış. Şu güzelliklere bakar mısınız? Oh, misler gibi kokuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle arkada cam güzelleri var. Önde pentaslar var. Mine'nin bir değişiği arkadaşlar. Bunlar da. Bunlar elli liraymış. Bunlar da cam güzeli arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine bakın. Maşallah, subhanallah. Muhteşem görünüyor. Allah'ım hayran bırakılası güzellikler. Kendilerine hayran bırakıyor arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Şöyle Guzmanya, Lilyum ve şurada yine güzellikler var. Sizlere şöyle güzellikleri göstereyim. Bakın birçok rengi var. Evet arkadaşlar, şu kısım tamamıyla begonvillerle, arka kısma döndük. Bakın begonvillerle dolu. Ama size asıl ipek e, dikenler tacının merdivenlerde dizilmiş halini göstereceğim. Hayran kalacaksınız. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Allah'ım Allah'ım, şu begonvillerin renklerine bakın arkadaşlar. Muazzam görünüyor. Muhteşem güzellikler. Güneş tam karşıda vuruyor. Umarım karanlık çıkmaz. Şöyle şuradaki begonvilleri göstereyim. Şimdi size bunları göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çoğaltmışlar. Buraya bırakmışlar. Dikenler tacının güzelliğine bakar mısınız? Üstlerde sarılar, altlarda farklı renkler muhteşem görünüyor. Arkadaşlar çok güzel çoğaltılmış. Şu kısımlar sera, şu kısımlar sera. Ama şu güzelliklerini sizlere göstereyim. Şöyle bakın, merdiven hizasınca muhteşem görünüyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Görüp de hayran olmamak elde değil şu güzelliklere. Bakın arkadaşlar, muhteşemler. Şöyle de göstereyim. Muazzam güzellikler. Arkada da sarıları var. Burada da pembeleri var. Şöyle ilerleyelim.
Ay burada da sarıları var arkadaşlar. Ebruli. Nasıl da güzeller, nasıl da güzeller. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle bir güzellik. Hiç böyle bir güzel dikenler tacı görmemişsinizdir. Gerçekten hayran bıraktırıyor. Hep soruluyor. Ee, Tayland millileri nerede bulabiliriz diye arkadaşlar böyle bulabilirsiniz. Bakın Özoğlu Fidancılık hemen çevre yolun kenarında muhteşem güzellikler. Bakın hayran kaldım bu güzelliklere. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakar mısınız? Muhteşemler. Allah'ım Allah'ım. Muazzam görünüyorlar. Şimdi şu kısımdaki büyük kaktüsleri de göstereyim. Ayrıca orada arkadaşlar begonyalar. Onlar da çok güzel gözüküyor. Şimdi oraya doğru inelim. Şu güzelliklerle gözümü alamadım. Bunlardan gözümü alamadım. Bakın. Muazzam görünüyor. Hiç böyle de güzel görmemişsinizdir. Resmen coşmuş, coşmuş bu güzellikler. Coşmuş. Şöyle ilerleyelim. Şuradaki kaktüsleri göstereyim. Bunlar da çok güzeller arkadaşlar. Bakın devasa sütun kaktüsler var. Çok büyükler. Ve şu güzelliğe bakar mısınız begonyanın? Hey, Allah'ım sen çok güzelsin. Arkadaşlar şuna bakın. Muhteşem görünüyor. Maşallah, subhanallah. Öbek öbek çiçekler açmış. Evet ben çok mutluyum diyor. Muazzam görünüyor. Allah'ım. Şöyle göstereyim sizlere. Muhteşemler arkadaşlar. Bu kadar çok çiçeği sen nasıl açtın güzellik, sen nasıl açtın? Allah'ım sen çok güzelsin. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Evet arkadaşlar, burada da dikenler tacı var. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Muhteşem bir seradayım. Muhteşem bir yerdeyim. Ve size en büyük dikenler tacını göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bunlar <laughs> kamyonla gider anca. Şöyle her tarafından çiçekler açmış. Devasa arkadaşlar, iki metre civarında vardır. Çok büyük, muazzam görünüyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika görünüyor. Bu kadar büyüyecek inşallah bizimkiler de. Böyle güzel olacaklar Allah'ın izniyle. Evet, şöyle bu güzelliklerle size veda edeyim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.